Anadolu coğrafyası ve Japon takımadaları. Dünyanın sismik olarak en hareketli noktalarından. Peki nasıl oluyor da yakın büyüklükteki sarsıntılarda bizler yangın yerine dönerken Japonlar masalarında çalışmaya devam ediyor? İşin sırrı geçmişten çıkarılan dersleri bürokratik katılık ile mühendislik tekniklerini aktarabilmekte. Japonya bunu dünyada en iyi uygulayan ülke. Peki nasıl? Birinci kural yasalar. Özellikle bin dokuz yüz doksan beşteki yedi şiddetindeki Kobe depreminden sonra bir yapı inşa etme, Kenchukishi denilen mimarların sıfır toleransla belirlediği şartlara göre yapılmak zorunda. Bu kurallara uymama ihtimali bile söz konusu değil. Yılda bin beş yüzden fazla sarsıntıya rağmen gökyüzüne uzanan binalarla çevrili şehirlerinde en çok kullanılan sistemlerden biri amortisör tekniği. Elazığ depreminde Fethi Sekin Devlet Hastanesi'nde uygulanmasıyla ülkemizde haber olan sistem, taşıyıcı kolonlarla bina arasına amortisörlerin yerleştirilmesine dayanan bir uygulama.